Remax Borsa olarak geride bıraktığımız sekiz adet projeden toplam altı yüz seksen adet satış yapmanın haklı gururu ve güvenilirliği ile karşınıza yeni Remax Borsa projesi Hazer Beyceğiz ile çıkıyoruz. Ankara Beyceğiz bölgesinde Eskişehir yoluna sadece bir kilometre mesafede yüksek hızlı tren ve Ankara-İzmir otoyolu üzerinde sanayi ve konut imarına sınır, askeri havaalanına yakın bir konumda bulunan bu muhteşem proje en iyi fiyat garantisi sunan yatırım fırsatları ile sizleri bekliyor. Lansmanı yapılmak üzere olan yüz doksan altı hisse ve kişi başı üç yüz metrekare düşecek arsa yatırımı sunan projemiz, yatırımcılar için de bulunmaz bir fırsat anlamına geliyor. Remax Borsa yepyeni projesi Beyceğiz ile sizin ve sevdikleriniz için mükemmel bir kazanç kapısını aralıyor. Unutmayın, en güvenilir imzalar Remax Borsa ile atılır.